Son olarak on dört Mayıs iki bin yirmi üçte yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliği seçimlerinde vatandaşlarımızın oylarını kullanmaları, demokratik katılımın en üst düzeyde gerçekleşmesi ve ülkemizin geleceği hakkında ve gelecekteki yasama üyeleri ve yürütme organı hakkında demokratik hakkını kullanarak sözünü söylemesi, oyunu vermesi son derece kıymetlidir. Malum olduğu üzere deprem nedeniyle bazı vatandaşlarımızın iskanlarını, ikametlerini değişik illere aktardığını bildiğimiz gibi öte yandan zaruret nedeniyle sosyal tesislerde, çadır kentlerde, konteyner kentlerde, diğer yerlerde adres değiştirerek şu anda ikameti olan çok sayıda vatandaşımız var. Yüksek Seçim Kurulu seçmenlerin askı listesini muhtarlıklarda ilan ettiği gibi kendi sitesinde de ilan etmiş durumdadır. Vatandaşlarımız seçmen olup olmadıklarını öğrendik, öğrenebildikleri gibi seçmen bilgilerinde yanlışlık varsa bunları düzeltme imkanı da var. Ayrıca seçmen listelerinde ismi gözükmüyorsa seçmen olabilmek için gerekli kayıt işlemleri yapma hakkı da bulunmaktadır. Ancak bunun bir süresi var. iki Nisan saat on yediye kadar adresi değişen veyahut da listelerde bilgileri eksik ya da yanlış olan vatandaşlarımızın ilgili nüfus müdürlüklerine ve seçimle ilgili birimlere müracaat ederek bu kayıtlarını yaptırmalarında son derece büyük önem vardır. Özellikle deprem nedeniyle yer değiştiren ve adres değiştiren vatandaşlarımızın bu süre kısıtına da dikkate alarak müracaatlarını yapmalarında seçmen olarak haklarını, demokratik haklarını kullanacak adımları atmalarında büyük fayda olduğunu bir kez daha ifade etmek isterim. Sayın Cumhurbaşkanımız da kabine toplantısı sonrası açıkladı ve arkasından Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlandı. Seçmen olarak Adıyamanlı birinin Ankara'da ya da Diyarbakır'da oy kullanması, Diyarbakırlı birinin de başka yerde oy kullanması deprem nedeniyle doğan hak sahipliğine herhangi bir etkisi bulunmamaktadır. Bazı vatandaşlarımız ben adres değiştirerek oy kullanırsam hak sahipliğim elimden gider, devletin sağladığı haklar ve imkanlardan yararlanamayabilirim diye düşünenler varsa böyle bir şey söz konusu değildir. Seçimde oy kullanmak hak sahipliğini yok etmemektedir.
Devletin vatandaşlarımıza sağlayacağı hak ve imkanlardan yararlanmalarına da kesinlikle engel olmamaktadır. Bunun aksini söyleyenlere lütfen itibar etmeyin. Siz deprem nedeniyle sahip olduğunuz haklar neyse onlar devletimizin, hükümetimizin, yasalarımızın teminatı altındadır. Bunların hepsinden her bir vatandaşımız eksiksiz istifade edecek ve istifade ettirilecektir. Bunun dışındaki söylentiler gerçeği yansıtmamaktadır. Onun için ben bütün vatandaşlarımızı deprem nedeniyle adres değiştiren vatandaşlarımızla değişik nedenlerle adres değiştirmiş her bir vatandaşımızı bu askı süresinde demokratik hakkını kullanmak, Türkiye'mizin geleceği hakkında sözünü söylemek üzere seçmen kayıtlarını takip etmeye, kaydolmaya, yenilemeye bir kez daha davet ediyorum. Bugün değerli Bakanımız Adil Karaismailoğlu Adıyaman'da yaptığı çalışmalar ve diğer illerde sürdürdüğü çalışmalar yanında Diyarbakır'a da teşrif ettiler. Kendileriyle buradaki çalışmaları burada Afet Koordinasyon Merkezi'ndeki arkadaşlarımızla beraber değerlendirdik. Katkılarını sundular. O yüzden Sayın Bakanımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hükümetimizin her bir bakanı ve birden fazla bazı yerlerde bakanlar depremin olduğu andan itibaren deprem bölgelerinde bu çalışmaları hem koordine ediyorlar hem de yakından takip ediyorlar. Adil Karaismailoğlu Bakanımıza da bugüne kadar verdiği emekten dolayı ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar ve sözü kendisine bırakıyorum. Buyurun Sayın Bakanım.